Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mozaik pasta nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Şimdi malzemelerime geçiyorum. Burada 1,5 su bardağı sütümüz var. Oda sıcaklığında. 3 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 pakette petibör bisküvit var. Evet arkadaşlar, şimdi sosum için malzemelere geçiyorum. Burada 1 su bardağı süt var oda sıcaklığında. 1 su bardağı suyumuz var. 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1,5 yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı da kakaomuz var. Şimdi yapılışına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tenceremi önüme aldım. Şimdi sütümü ekliyorum. Evet, şu sütlerimi karıştıracağım şimdi. Şekerimi de ilave ediyorum. Kakaomu da ilave ediyorum. Şöyle. Evet, şimdi bunları yavaş yavaş karıştırıyorum. Şöyle topaklanmasını önleyelim. Şöyle biraz pürüzsüz kıvama gelene kadar çırpıyoruz. Daha sonra ocağıma alacağım. Evet, şekerlerimiz biraz erinceye kadar karıştırdım. Şimdi ocağıma alıyorum. Evet, tenceremi ocağa aldım. Şimdi altını yakıyorum. Altını yaktım. Şimdi karıştırıyorum. Şimdi kaynayınca altını kısacağım. Şöyle karıştırıyorum.
Böyle sürekli karıştırıyorum ki dibine tutmasın. Şimdi tereyağını da ekliyorum. Şimdi gene karıştırıyorum böyle. Altını kıstım bu arada. Evet, şimdi sosumu cam kaseme alıyorum. Şu şekilde döküyorum. Evet, şimdi bisküvitlerimden azar azar şöyle ufak ufak kırıyorum. Şöyle ara ara karıştırıyorum. Bütün bisküvitlerimi böyle kıvama gelinceye kadar ufak ufak kırıyorum. Bisküvitlerimi kırdım. Bu şekilde karıştırdım. Şimdi ben bunun üzerine streç film seriyorum, şöyle ağzını örtüyorum. Buzdolabında şöyle bir yarım saat dinlendireceğim. Evet, şimdi ben tabağımın ağzına streç film alacağım. Şu kaşığımı bir temizleyeyim.
Şimdi streç film geçiriyorum ağzına. Bu şekilde bir buzdolabında yarım saat dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, dolapta pastamız dinlendi, çıkarttım. Şimdi şekil vermek için şu limon sıkacağının aparatını kullanacağım. İçinde de streç film var. Şimdi bunlardan azar azar alıp şekillendireceğim. Evet, hamurumuzdan küçük küçük alıyoruz. Şöyle yuvarlıyoruz. Şu şekilde içine yerleştiriyoruz. Bu şekilde küçük küçük yapıyoruz. Servis tabağımıza alıyoruz. Şöyle içine dolduruyoruz. Evet, bu şekilde bütün hamurlarımı şekillendiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir servis tabağımı doldurdum. Bu şekilde hazırladım. Şimdi tekrar devam ediyorum. Bu şekilde bütün çikolata toplarımı yaptım. Şimdi sosuma geçiyorum. Evet, şimdi mozaik pastamızın sosunu hazırlayacağız. Tenceremi ocağa alıyorum. Daha sonra altını yakmadan sütünü ilave ediyorum. Suyunu ilave ediyorum.
Unu ilave ediyorum. Şekerini, kakaosunu. Şimdi önden biraz şöyle karıştırıyorum. Şöyle biraz pürüzsüz olana kadar çırpıyoruz. Evet, şimdi ocağımın altını yakıyorum. Gene şöyle karıştırıyoruz. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Hem kolay hem ekonomik. Evinizdeki olan malzemelerden değerlendirebilirsiniz. Şöyle kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz, dibine tutmaması için. Şimdi ocağımın altını biraz kısıyorum. Kaynamayı başlayınca tereyağını ekliyorum. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi tereyağımı ekliyorum.
Biraz daha böyle karıştırıyoruz. Yağımız eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Evet, sosumuz bu kadar yeterli. Kaynadı. Şimdi altını kapatıyorum. Bu sosumu biraz cezveye alıyorum. Sıcak sıcak servis yapacağım. Evet, şimdi şu kaşığımı alayım buradan. Şimdi cezveyle sosumdan azar azar alıyorum. Sıcak sıcak servis yapacağım. Bu şekilde aldım. Evet, bu şekilde sosumuzu azar azar ekliyoruz. Evet, bu şekilde bütün bisküvili pastalarımı bitirdim. Şimdi ben üzerini Hindistan cevizi ile süsleyeceğim arkadaşlar. Şöyle azar azar şöyle sepiyoruz.
Evet, bu şekilde bir tarifimin daha sonuna geldim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.